Herkese merhaba arkadaşlar. E, bugünkü videomuzda üslü sayılar konusunun son konusu olan bilimsel gösterim e, konusunu göreceğiz. Öncelikle bilimsel gösterim ne işimize yarayacak onu e, anlayalım. Şimdi bazı sayılar çok büyük veya çok küçük sayılar olabiliyor. Şimdi bu çok büyük sayılarla e, işlem yapmamız çok zor, bayağı zor yani. E, çok küçük sayılar da öyle. Mesela virgülden sonra e, sekiz dokuz basamağı olan bir sayıyla benim toplama çıkarma yapmam bayağı bayağı zor bir iş. O yüzden ne yapıyoruz? Bu tarz çok büyük veya çok küçük sayıları üslü sayılar haline getiriyoruz. O şekilde onlarla işlem yapıyoruz. Çok daha rahat ve çok kısa hızlı işlemler yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Nasıl yapıyormuşuz? Konuya başlamadan önce şu basamak sayısı kavramını bir anlayalım. Şimdi onun kuvvetlerini inceliyorum. Onun karesi ne eşit arkadaşlar? yüze eşitti. yüz kaç sıfır var? Onun üzeri kadar sıfır var. Yani dikkat edersem onun üzerinde iki var, üzerinde iki sıfır var. Peki yüz kaç basamaklı bir sayı? üç basamaklı bir sayı. Yani e, sıfır sayısından bir fazla sayıda basamağı var. Buraya bakıyorum. on üzeri üç. Kaç sıfır var? Onun üssü kadar sıfır var. Yani üç tane sıfır var. Kaç basamaklı? dört basamaklı bir sayı. Yani bir fazlası oluyor o zaman. Buraya baktım. on üzeri beş. Kaç tane sıfır var on üzeri beşin? beş tane sıfır var. Kaç basamaklı bir sayı? altı basamaklı bir sayı. Dikkat edersem yine e, sıfır sayısından bir fazla basamak sayısı var. Peki bana şöyle bir soru gelse. iki çarpı on üzeri üç sayısı kaç basamaklı diye bir sayı gelse. Hemen ne yapıyorum? Bu sayı iki çarpı on üzeri üçten dolayı iki çarpı bin demek değil mi? Evet, doğru. Peki iki kere bin kaç yapıyor arkadaşlar? iki bin yapıyor, öyle değil mi? iki bin. Ne oldu burada? Dikkat edersem bu sayı, bu sayı dört basamaklı bir sayı oldu. dört basamaklı sayı oldu. Nereden geldi bu dördüncü basamak? Dikkat edersem üç sıfır onun üstünden geldi. Bir de sayının kendisi bir basamaklı ondan da dolayı onun üssü kadar sıfır bu sayının yanına eklenince dört basamaklı oldu. Yani özetle şunu diyebiliriz. Bu sayı kaç basamaklıysa onun üssünü de yani üçü de bu sayının basamak sayısını eklediğimde ortaya çıkacak olan sayının basamak sayısı ortaya, ortaya çıkıyor. Buraya bakalım. iki kaç basamaklı? bir basamaklı. Onun üssü kaç sıfırlı? altı. O halde bu çarpım kaç basamaklı olacak? yedi basamaklı olacak arkadaşlar. Buraya baktım. yirmi yedi sayısı kaç basamaklı? yirmi yedi sayısı iki basamaklı. on üzeri sekizin kaç basamağı var? Kaç sıfırı var daha doğrusu? sekiz sıfırı var. O halde bu sayıları ben çarptığım zaman on basamaklı bir sayı olacak arkadaşlar. Şuraya baktım. Şimdi her zaman bize sayı e, onun çarpanları veya onun kuvvetleri şeklinde gelmeyecek. Bazen de beş çarpı iki de gelecek. Şimdi ben buradan ne biliyorum? beş çarpı iki basit zaten. beş kere iki on demek. Bu sayı kaç basamaklı oldu? iki basamaklı oldu. Peki bana sayıyı bu şekilde verirse, yani beşin ve ikinin kuvvetleri şeklinde verirse nasıl yapacağım? Bir önceki videomuzda çarpımı görmüştük.
Eğer e, tabanlar farklı, üstler aynıysa bunları ben beraber ortak üstü yazabiliyordum. Yani beş çarpı iki al parantez ortak üst iki diyebiliyordum. beş kere kaç yapıyor? on yapıyor. O zaman bu sayı onun karesiymiş. Yani bu sayı kaç basamaklı oldu? Dikkat edersem iki basamaklı oldu. Yani buradan şuna dikkat edeceğim. Burada e, beş ve ikiden kaç tane on çıkarabiliyorum? iki tane beş var, iki tane iki var. O halde ben bunlardan iki tane on çıkarabiliyorum. O halde bu çarpımın sonucu iki sıfırlı ve üç basamaklı bir sayı olacak. Benzer şekilde buraya bakalım. Şimdi beş üssü üç var, iki üssü üç var. Kaç tane beş var? üç tane. Kaç tane iki var? üç tane. O halde ben bunlardan e, üç tane on çıkarabiliyorum. O halde bu sayı kaç basamaklı olacak? onun sıfırı üç tane, bir de birin kendisi dört basamaklı bir sayı olacak arkadaşlar dedim. Devam ediyorum. Bakalım. Şimdi bana üstleri farklı verdiğinde ne yapacağım? Bu sayı acaba kaç basamaklı ona bakalım. Şimdi eşittir diyorum. Şimdi beş üssü dört var, iki üssü üç var. Bunların üstleri farklı birbirinden. Şimdi dikkat edersen ben buradan kaç tane acaba on çıkarabilirim? Düşünelim, yazmaya çalışalım. Burada dört tane beş var mı? Var. dört tane beşi yan yana çarpıyorum. Kaç tane iki var burada? üç tane iki var. Çarpı diyorum. üç tane ikiyi de yazdım. Şimdi buradan ben dikkat edersem şu beş ile şu ikiyi çarpsam bir tane on çıkar mı? Evet. Şu beş ile şu ikiyi çarpsam bir tane on çıkar mı? Evet. O zaman şu beş ile şu iki kaç tane on çıktı? üç tane on çıktı. Ne var burada fazla? beş var. O zaman diyorum ki beş çarpı diyorum. Şu beşi yazdım. beş çarpı diyorum. Yanında da üç tane on çarpanı var diyorum. Arkadaşlar. O zaman bu sayı kaç basamaklı olacak? onun üssü üç. üç tane sıfır var. bir de beşin kendi basamağı. O halde bu sayı dört basamaklı oldu diyorum. Dikkat edersen burada dikkat edersem eğer küçük üs hangisine aitse o kadar sayıda onun üssü çıktı. Burada küçük olan üs ikiye aitti. Dikkat edersem iki üssü üçtü. Burada da cevabım on üzeri üç olarak çıktı burada. Dikkat edersem. Şimdi buna bakalım. Burada kaç tane beş, beş çarpanı var? altı tane. Kaç tane iki çarpanı var? sekiz tane. O zaman buradan küçük olanın e, üssü kadar, yani on üzeri altı kadar on çıkarım burada. Peki burada geriye kalan iki ne olacak? ikiden iki üssü sekizden iki üssü altıyı aldığım zaman geriye iki üssü iki kalacak. iki üssü iki kaç basamaklı? O da bir basamaklı, dört olduğu için. O zaman bir basamaklı bu. altı sıfır da buradan geliyor. O halde bu sayı yedi basamaklı olacak diyorum arkadaşlar. Buraya baktım. Şimdi burada e, beş ve iki çarpanı var fakat bunun yanında bir de sayı var. O halde nasıl değerlendireceğim bakalım. Bu sayı burada beklesin bir dakika. Ben buradan kaç tane on çıkarabiliyorum? Dikkat edersem beşin de üssü üç, ikinin de üssü üç. O halde buradan ben üç tane on çıkarabiliyorum. Şimdi burada onun üssü üç. Kaç tane sıfır var bu sayının? üç tane sıfır var. yirmi beş kaç basamaklı? iki basamaklı. on üzeri üç tane üç sıfır geliyor. O halde bu e, sayı beş basamaklı olması gerekiyor. Buraya baktım. Şöyle biraz yukarı alayım. Şimdi dikkat edersem burada on yedi sayısı var ve beş üzeri altı, iki üzeri altı. Şimdi on yedi beklesin. beş üzeri altı, iki üzeri altıdan kaç tane on çıkar? Tabii ki de altı tane on çıkar. Üstleri altı olduğu için. O halde buradan altı sıfır gelir. on yedi kendisi de iki basamaklı. altı sıfır da buradan geliyor. sekiz basamaklı bir sayı oluyor arkadaşlar dedik. Devam ettik. Şimdi hatırlatmalarımızı yaptığımıza göre bilimsel gösterime bakalım. Bilimsel gösterim neymiş? Şimdi ben e, çok büyük veya çok küçük sayıları onun kuvvetleri çarpı e, bir ile on arasındaki bir doğal sayının çarpımı şeklinde yazabiliyorsam eğer, o halde buna ben bilimsel gösterim diyorum. Dikkat edelim. Burada onun kuvveti var mı? Var. Onun kuvvetinin yanındaki sayı bir ve on arasında mı? Evet. O halde bu sayı bilimsel gösterim halinde yazılmıştır diyorum. Buraya baktım. Onun kuvveti var mı? Var. Hemen yanındaki sayı bir ile on arasında mı? Evet. O halde bu bilimsel gösterimdir. Buraya bakıyorum. Onun kuvveti var mı? Var. iki, bir ile on arasında mı? Evet. O halde bu sayı bilimsel gösterim halinde yazılmıştır diyorum. Buraya bakıyorum. Onun kuvveti var fakat bu sayı bir ile on arasında değil. Ondan büyük bir sayı. O halde bu bilimsel gösterim değildir diyorum. Bu uymadı buraya. Buraya baktım. on üzeri on yedi var. Evet. Onun kuvveti var fakat sıfır virgül iki birden küçük bir sayı değil mi? O halde yine bilimsel gösterim olmadı. Dikkat edersem on beş burada ondan büyük bir sayı olduğu için bilimsel gösterim olmadı. Peki bilimsel gösterim halinde yazılmayan sayıları ben bilimsel gösterim halinde nasıl yazacağım? Ona bakalım şimdi. Şimdi burada on iki sayısı var. Ben on iki sayısını bir şekilde bir ile on arasına getirmem gerekiyor. Şimdi ona bölmeyi hatırlayalım. Ben on iki sayısını ona bölersem, on iki sayısını ona böldüğümde şu araya bir virgül atmış olmuyor mu? Evet. bir virgül iki. ona bölündü mü bu sayı? Evet, bölündü. Peki ben burada eşitliği bozmak için ne yapmam gerekiyor? Bu sayıyı ona böldüysem o halde onla da çarpayım ki eşitlik burada bozulmasın. Aksi halde yanlış yapmış olurum. Dikkat edersen burada bir virgül iki çarpı on.
Ee, virgül sayıları on ile çarptığımda virgülü bir sağa kaydırıyordum arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. O halde şurası on iki olmuş oldu. Şurası. on iki yanında vardı. on üzeri on iki vardı. Çarpı diyorum. on üzeri on ikiyi yazdım. Şimdi yazılmayan e, onun üssü bir midir? Evet. Tabanlar ortakken üstleri topluyordum. O halde bir virgül iki çarpı üstleri topluyorum. on üzeri on üçmüş bu sayı. Buraya bakalım. sıfır virgül iki. Şimdi ben bu sayıyı e, birden küçük bir sayı. Bu sayıyı ben bir ile on arasında nasıl getirebilirim? Tabii ki on ile çarparak. Peki az önce ben burada e, ona bölmüştüm. Burada da onla çarpacağım. O zaman ne yapacağım? Bana bir on çarpanı lazım. Bu on çarpanı nerede almam lazım? Tabii ki de hemen buradaki onun kuvvetlerinden burada on yedi tane on çarpanı var. on yedi tane on çarpanından bir tanesini alıyorum. sıfır virgül ikinin yanına bir tane on çarpanı koydum. O halde buradan bir on çarpanı eksiltmiş oldum. on üzeri on altı kaldı burada. Şimdi buradaki aldığım on ile sıfır virgül iki çarparsam ne olacak? Virgül bir sağa kayacak. Yani iki çarpı on üzeri on altı. İşte bu sayı bilimsel gösterim halinde yazılmış oldu. Buraya bakalım. Şimdi on beş ondan büyük bir sayı. Onun altına indirmem lazım. Ne yapıyorum? Hemen on beşi ona bölüyorum. İşte diyorum. on beşi ona bölersem bir virgül altmış oluyorum. bir virgül beş çarpı on dersem bu sayı bana on beşi verecek. Böylece eşitlik bozmamış olacak. Ne vardı on beşin yanında? on üzeri eksi dokuz vardı. on üzeri eksi dokuz. onun yazılmayan üssü bir mi? Evet bir. O an ne yapıyorum? Ee, bir virgül beşi olduğu gibi yazdım. on çarpı on. Tabanlar eşit. Üstleri topluyorum. bir eksi dokuz daha on üzeri eksi sekiz yapar diyorum. Burada unutmayacağım bir şey var arkadaşlar. Çok önemli. Şimdi dikkat edersen ben burada e, sayıyı küçülttüm. Öyle değil mi? Sayıyı küçülttüm. Sayıyı küçülttüğümde dikkat edersem onun üssü büyüdü burada. on üzeri on üç oldu. on üzeri on iki idi. on üzeri on üç oldu. Ben kaç tane virgül atarsam, yani bu sayıyı kaç kere küçültürsem onun üssü o kadar kere büyüyecek. Burada bir virgül attığım için onun da üssü bir kere çoğaldı. Buraya baktım. Burada sayıyı büyüttüm, öyle değil mi? Sayı sıfır virgül iki idi. ikiye büyüttüm. O halde onun üzeri bir azaldı. Buraya bakıyorum. Burada sayıyı ben ona böldüm. Yani bir virgül kadar küçülttüm mü? Evet. O halde onun üzeri bir büyüdü. Unutmuyorum. Eksi dokuz, eksi sekizden büyüktür. O halde eksi sekiz olunca büyümüş oldu diyorum. Devam edelim. Bakalım. Şimdi az önceki sayılar bize bilimsel gösterim halinde verilmişti. Bize normal şekilde verilen sayıları bilimsel gösterim halinde nasıl getireceğiz ona bakalım. Kalemimi değiştireyim.
Evet. Şimdi bakıyorum. Bilimsel gösterim olması için şu sıfırları sayacağım birazdan. Onlar beklesin. Şimdi şurada yirmi beş görüyorum. yirmi beş sayısı ondan büyük mü? Evet. O halde ben şuraya virgül atabilseydim eğer, yani iki virgül beş çarpı onun kuvveti şeklinde yazabilseydim bu sayı bilimsel gösterim halinde olacaktı. Bakalım iki virgül beşi buraya yazdım. Burada kaç tane basamak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak var. Ben yedi basamağı burada ayırdığım için diyorum ki iki virgül beş çarpı on üzeri yedi diyorum. Bu kadar basit. Aynı şeyi burada yapmaya çalışalım. Şimdi sıfırda birazdan sayacağım. Önce sayıya bakıyorum. Bu sayı üç yüz on dört mü? Evet. Ben e, virgülü şuraya atsaydım bu sayı bir ile on arasında olur muydu? Evet olurdu. O halde bakıyorum ben kaç basamak ayırdım burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir basamak ayırdım. O halde diyorum ki üç virgül on dört çarpı on üzeri on birdir diyorum bu sayı. Buraya baktım. Burada sıfırdan küçük bir sayı var. Pardon, birden küçük bir sayı var. O halde ben bunu birden büyük hale getirmem lazım. Virgül buradayken şuraya gelseydi. O halde bu sayı birden büyük olur muydu? Evet olurdu. O zaman diyorum ki yedi çarpı diyorum. Bu sayı virgüllü olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz virgül kaydırdığım için on üzeri eksi sekiz diyorum. Şimdi bak, ondan büyükken burası pozitifti. Birden küçükken bu sayı e, onun üssü negatif oldu. Buraya bakalım. Şimdi ben virgülü şuraya koysaydım, iki virgül otuz beş olsaydı bu sayı ondan küçük, birden büyük olur muydu? Evet olurdu. O halde iki virgül otuz beşi buraya olduğu gibi yazdım. Şimdi kaç virgül, kaç basamak ayırdığıma bakıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz basamak ayırdım. O halde diyorum ki çarpı on üzeri eksi dokuz diyorum arkadaşlar. Buraya baktık. Son kağıdımız. Ee, bu şekilde çarpımla verilen sayıları bilimsel gösterim halinde verilmiş sayıları nasıl çarpıyorum? Buna bakalım. Doğal sayıları kendi arasında çarpıyorum. üç kere beş on beş ve onun kuvvetlerini de kendi arasında çarpıyorum. Taban eşitse üstleri topluyordum. Çarpı diyorum. on üzeri on yedi eksi beş on iki yapacak. Peki bu şu an bilimsel gösterim halinde mi? Hayır değil. Çünkü burası ondan büyük. O zaman ne yapıyorum? Burayı ondan aşağı düşürmem lazım. Ne yapıyorum burayı? on beşi ona bölüyorum. on beş ona bölsem ne olacak? bir buçuk çarpı on oldu mu? Evet oldu. bir buçuk çarpı on bana on beşi verir. Burası on beş. Yanında on üzeri on iki var. O halde ne olacak bu sayı? on beş çarpı on üzeri on üç olacak. Şu kalemi değiştireyim.
Evet, buraya baktık. Şimdi burayı nasıl yapacağım? Doğal sayıları çarpım kendi arasında iki buçuk çarpı bir, iki virgül beş yapacak. Onun kuvvetlerini kendi arasında çarpıyorum. Taban eşitse üstleri topluyordum. on iki, yirmi daha otuz iki yapar. iki buçuk, iki virgül beş sayısı. Birden büyük, ondan küçük mü? Evet. O halde bilimsel gösterim halinde yazmış oldum. Buraya bakıyorum. Şimdi doğal sayıları çarpıyorum. beş kere altı otuz çarpı diyorum. Onun kuvvetleri altı, yedi daha on üç mü? Evet. Dikkat ediyorum şimdi otuz ondan büyük değil mi? O halde ondan küçük hale getirmem lazım. otuz ona bölüyorum. üç çarpı on yazarsam otuz olur mu? Evet olur. Ne vardı otuzun yanında? on üzeri on üç vardı. Çarpı on üzeri on üç yazdım. Buradaki on üzerine gizli bir var mı? Var. Ne yapıyorum? E, taban eşitse üstü topluyorum. Eşittir üç çarpı on üzeri on dört diyorum arkadaşlar. Kağıdımız bitti. Bu konu bu kadardı. Sonrasında e, üslü sayılar hakkında soru çözümü yapacağız. Gençler diğer videomuzda görüşmek üzere.